Nerede kaldı bu kızlar ya? Geldik patron. Geldik patron. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Bu arada bir şey diyeceğim. Sizi sinirlendiren bir müşteri olursa sakın ona bağırmıyorsunuz ve kızmıyorsunuz. Ona göre. Hadi gel kurdele. Zaten aynı yere gideceğiz. Hadi. Tamam patron. Ben de buraya geçiyorum. Mutfak benim yerim zaten. Bize gidelim. Ben aça koyuyorum. Ondan sonra aşağı bahçeye ineceğim. Oradakini açacağım. Ben açayım. Açtım. Sen de geç yerine. Ben arka tarafa buradan gideyim. Şuradan. İnşallah bugün güzel geçer. Ay, o zamana kadar ben de şu kasayı ayarlayayım. Ay gel kızım hadi. Ay gelin hadi. Geldim anne. Neden restoranta geldik ya? Evet anne. Gelmemiz gerekti çocuklar. Aile masası nerede? Şu tarafta dümdüz gidin görürsünüz. Tamamdır, teşekkürler. Hadi gelin. Hadi bakalım çocuklar. Önce ben. Şuraya. Hadi gelin. Ay, buraya bakan kimse yok mu ya? Aynen. Hoş geldiniz efendim. Nasıl yardımcı olabilirim? Yani ne isterdiniz? Biz 3 tane aile boyu menü ve bir tane çocuk menüsü alalım. Tamamdır, hemen getiriyorum. Ha, bir dakika. Kerem bugün doğum gününde. Ona bir sufle, kalpli sufle alabilir miyiz? Tabii ki de hemen getiririm. Tamamdır, teşekkürler. Hemen getireyim ben. Ay, şunu çayı da koyayım. Ah, başlatayım. Tamamdır. Balon abla. Efendim. 3 tane aile boyu menü, bir tane de çocuk menüsü. Ve bir tane de kalp sufle. Tamamdır, hemen geliyor. Ben de burada bekleyeyim. Ah.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Nasıl, yani ne isterdiniz? Sizin gibi biri geldi de. Ha, tamam. Adınızı falan aldı mı? Yok, almadı ama. Ha, tamam, o zaman birinizin adını almam gerek benim. Tamam, ben söyleyeyim. Mirket. Tamamdır. Ay canım, gel şekerim, gel oraya oturalım. Orası güzelmiş. Tamamdır canım. Şekerim yani. Ay sandalye şey oldu. Ay geldim geldim. Öf, düştüm bir anda. Ay. Ay. Ah, bir müşteri gelmiş. Ay, iki müşteri yani. Hoş geldiniz efendim. Ne isterdiniz? Tatlım biz iki tane çay alalım. Yani sen bize iki tane çay getir. Bir tane bana kremalı kurabiye getir. Bana da portakallı kurabiye. Tamamdır, hemen getiriyorum. Hemen gideyim. Bunu da böyle yaptık. Tamamdır. Balon abla, iki tane çay, bir tane kremalı kurabiye, bir tane de portakallı kurabiye. Aa, ben neden oyuncak getirmiyorum ki? Çocuk menüsünde oyuncak da olması lazım. Ben hemen oyuncak getireyim. Bunlar. Az önce anlamadım. Bir daha söylesene. İki tane çay, bir tane kremalı kurabiye, bir tane de portakallı kurabiye. Tamamdır. Çayı hemen katayım. Şöyle çıkarayım. Bardakları getireyim. Hemen. Fişt, fişt. Tamamdır. Heh. Bunu da buna katalım hemen. Hemen şöyle katalım. Götürebilirsin. Teşekkürler baloncuk Balon abla. Ay ay sufle ancak. Bu tarafa alalım. Ay olmuyor. Neyse devam edeyim. Ay, bir anda aklımdan çıkmış oyuncak ya. Ay hangisini seçsem ki? Ay aslında bu güzelmiş ama neyse. <gasps> Orada bir şey var. Şurada bir şey var. O da ne öyle? Hemen bakmam lazım. <laughs> Çok güzel be. Neydi ya? Ördek. Çok tatlı. Bunu götüreyim.
Evet, hepsini yaptım. Getirdim. Getirdim, getirdim. Getirdim Balon abla. Tamamdır, ben bunları nasıl götüreceğim şimdi? Bir şekilde götüreceksin işte, ona ben bakmıyorum. Üf, tamam ya. Hemen götürmem lazım. Çünkü ne zamandan beri bekliyorlar. Hemencik vereyim. Merhabalar. Hemen vereyim sizin. Sizin çaylarınızı, kurabiyelerinizi. Sonra ben gidiyorum. Afiyet olsun. Bak demedi deme. Yarın gün ortaya çıkar. Demedi deme ama. Ay çok korkuyorum. İnşallah öyle bir şey yoktur. Ay acıktım ya. Getirdim hemen efendim. Biraz geç oldu ama kusura bakmayın. Al bakayım tatlım. Sen de bunu al, sen de bunu al. Buyurun. Hangisini ne sufle? Ben sufle söylememiştim ki. Onu eşiniz söyledi. Görüşmek üzere. Evet, ben söyledim. Ay sağ ol. Ay her yer dolmuş. Geri mi gitsek, başka bir restoranta falan mı gitsek ki? Yok ya. Şurada bir masa var. Ben de onu gördüm iktim. Tamam, o zaman oraya gidelim. O zaman iktim. Hadi gidelim. Ay çocuklar koşmayın. Koşsunlar ya, bir şey olmaz. Ha, çok streslisin. Evet. En güzel yer bence bizim yerimiz. Ay çocuklar çok hızlı koştunuz. O neydi öyle? O neydi öyle? Çok hızlı koştunuz. Hele mandalina sen, portakal sen düştün az önce. Bir daha koşmak buralarda, hele kaygan yerlerde koşmak yok. Aa, yeni müşteri gelmiş. Hoş geldiniz efendim. Önce sormadan önce birinizin ismini alabilir miyim? Benimkini alın. Karamel. Tamamdır, sağ olun. Ne isterdiniz? Çiğ köfte alalım biz. Her şey olsun. Lavaş falan filan. Tamamdır. Hemen getiriyorum.
Pamuk sanki bunların isimlerini almamış gibi. Çünkü hemen gitmiş. Dur bir dakika, onları dinledim. Şey, arkadaşım sizin isminizi almadı değil mi? Almadı. Biriniz isminizi söyler misiniz? Vişne. Tamamdır, sağ olun. Hemen gideyim. Aa baba dur burada. Burada biz arkadaşımla şey yapacağız dedik ya. Tamam. Heh, tamam baba, görüşürüz. Bye bye. Tamam. Geriden gidiyorum. Hadi gidelim. Tamam. Hadi gel buraya oturalım. Ay, tamam tamam. Çok hızlı hareket ediyorsun. Birazcık şey ol. Bir kim bakacak acaba? Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Birinizin ismini alabilir miyim? Çilek, Çilek isimli. Tamamdır. Aa, ne isterdiniz? Ay. Ben hiç neşeli değilim. Biz kurabiyeler falan alalım. Ve size söyleyeceğim bir şeyler var. Şey, bugün arkadaşımın doğum günü de bir pasta varsa pasta alabilir miyiz? Bir tane tatlı vardı ya. Sufle. Evet, ondan bir de başka şeyler. Yiyecek bir şeyler işte. Tamamdır, hemen getiriyorum. <laughs> Tamamdır, görüşürüz. Geliyor geliyor, ben sipariş ettim kurabiyeler falan filan. Ay. Ah, düştüm. Uf. Ay, çok fazla var, hemen götüreyim. Ha, çiğ köfteniz geldi efendim. Buyurun, şöyle koydum. Bunun içinde bütün malzemeler falan var. Şu senin küçük bey. Şu senin küçük bey. Şu senin, sizin. Şu da sizin. Afiyet olsun. Sağ olun. Biz çıkıyoruz. Tamam. İsminiz neydi? Şey, Mirket. Tamamdır. Tamamdır. Sizin 255 bin kuruş. Tamamdır, buyurun.
Görüşmek üzere. Ben ödeyeceğim. Hayır, ben ödeyeceğim. Hayır, ben ödeyeceğim. Ben ödeyeceğim. Kavga etmenize gerek yok. Kimin ismi yazılı? Benim. O zaman siz ödeyeceksiniz. Ha, benim yanımda para yok. Cüzdanım evde kalmıştı. Ah, tamam, ben veririm. Buyurun. Kaç bin kuruştu? 55 bin, 50 bin kuruş. Ay, 50 demişim. 45 mini kuruş. 40 mini kuruş. Ay, düşüp duruyorum ben ya. Buyurun. Hadi gidelim. Herkes de gitmeye başladı. Ha, tamamdır. İyi ki doğdun kahve. İyi ki doğdun kahve. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Sen unutmadın mı? Tabii ki de unutmadım. Annemgil de unutmadı. Akşam sen sürpriz doğum günü yapacaklar. Bu sürpriz olmadı. <laughs> Çok teşekkür ederim. Size de çok teşekkür ederim. Şöyle buraya koyalım biz. Evet. <laughs> Doğum gününüz kutlu olsun. Doğum gününüz kutlu olsun. Sizin doğum gününüz kutlu olsun. Sağ olun. Bir dakika. Çok sağ olun. Rica ederim, ne demek. Hadi yiyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.